İstanbul Esenyurt'ta faaliyet gösteren Samet Moda Tekstil'e konuk oluyoruz. Aynı zamanda Antalya Kemer'de inşaat sektöründe de yatırımları olan firmanın yönetim kurulu başkanı Selahattin Beyhan bizlere faaliyetlerini anlatıyor.
Selahattin Beyhan 1981 doğumlu, Bitlis Tatvan Köprücük Emekli Köyü'nde dünyaya gelmiş vatandaş. İlk 12-13 senemiz memlekette yatılı okulla köy arasında gidip geldi. 93-94 senelerinde İstanbul'a geldik. O zamanlardaki göç dahilinde. İşte burada da tekstil sektörüne başladık. Yaklaşık 17-18 sene işçi olarak çalıştık bu sektörde. 2009-10 senelerinde de kendi yerimizi kurduk. Yaklaşık 14-15 senede Samet Moda olarak bu işte devam ediyoruz.
Firma olarak faaliyetleriniz nelerdir?
Makine parkurumuz 60 makine parkuru olarak eleman sayımız da 60 ile 40 arasında değişiyor günün şartlarına göre. Biz daha çok denim, kot, pantolon sektöründe bu işi ilerletiyoruz. Günlükte bunu yeri geldiğinde kot montunu yapıyoruz, yeri geldiğinde kot gömleğini yapıyoruz, yeri geldiğinde kot pantolonu yapıyoruz. Tabii yaklaşık son 4-5 senedir denimden biraz daha non-denime geçtik. Yani chino tarzı, kabardin tarzı modeller olarak hizmet veriyoruz şu an. Bizimki tamamen kot ve denim üzerine, pantolon üzerine devam edin. Şimdi erkek ve bayan grubu olarak değişiyor. Şimdi biliyorsunuz dünya genelinde de böyledir. Artık biraz kot, millet yavaş yavaş yıkama kimyasallardan dolayı yavaş yavaş normal yıkamasız, kimyasalsız mallara geçiş yapıldı. Evet. Biz de bantada şu an devam ettiği gibi su yıkamalı, daha rahat, insanların günlük daha rahat giyebileceği kumaş tarzı, rahat, bol kesim pantolonlar yapıyoruz şu an. Şimdi artık zaman nesil değiştiği zaman artık giyim de değişiyor. Daha rahat, daha hızlı üretim ve çevreye daha az zarar vermek gibi düşünelim. Çünkü bugün yıkamalarda kimyasal sular var. Yani bunu belki bugün İstanbul'da yapılabiliyor ama bugün doğu bölgelerinde buna her yerde izin verilmiyor. Bu biraz daha non-denim, daha rahat dikilecek, daha az su gören Rahat mallar, modeller tercih ediliyor diyelim. Biz başladığımız günde bu işte başladık, bu işte devam ettik. Yani bildiğimiz, anladığımız, nerede hata, nerede doğru olur, nerede yanlış olur, neyin gidip neyin gidemeyeceğini çok hakim olduğumuz bir iş olduğu için biz bu konuda iyiyiz. Yani tamamen dediğiniz gibi denim ve kot grubu üzerinde deneyimliyiz.
Firma olarak olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Ben Selahattin Bey olarak benim çok ciddi çizgilerim var, kırmızı çizgilerim var. Bunu yeri geliyor firmalarda şikayetçi oluyor, yeri geliyor eleman da, yeri geliyor çalışan da. Bunlar nedendir? Bizim öncelikli hedefimiz içerideki disiplin. Yani içerideki insanların birbirine karşı olan saygı ve sevgisi, işine de bağlılığı. Birincisi bu. İkincisi termin ve zaman kalite, zaten bunu hiç söylememize gerek yok. Bunlar her zaman önceliğimizdir. Bunlar eğer bir yöneticide bunlar yoksa bence zaten bu işi bir yerde yanlış yapıyordur. Kalite ve termin önceliğimizdir. Her şeyden önce firmaya zamanında sağlıklı bir şekilde iş verip ondan da emeğinin karşılığını almaktır.
İlerleyen süreçteki hedefleriniz nelerdir?
Tamamen Doğu ve Anadolu bölgesine gitmek daha mantıklıdır. Tekstil için işte teşvikleri açısından.
Teşvik var.
Ama bunu gitmeden önce burada orayı doyurabilecek sağlıklı bir iş istihdamı sağlamak lazım.
Tabii. Yanaşmak tabii.
Yoksa biz her zaman gönlümüz oradadır.
Eyvallah.
Tatvan zaten Doğu'nun incisidir, bunu bilirsiniz.
Eyvallah. Evet.
Bu arada buradan bütün hemşehrilerimize de selamlar olsun.
Eyvallah.
İnşallah nasip kısmettir bu işler. Bugün o fırsatımız olur, o gücümüz olur. Seve seve gideriz hemşehrilerimize. Beraber bir iş yapmak isteriz.
Yani sağ
Bu işte uzun zaman geçirdikten sonra biraz da insanın ufku açılıyor tabii. Benim ilerideki düşüncelerim tabii olursa ben biraz daha bu işi yapıp yurt dışı bağlantıları kurup yani buradan imal edip tamamen orada mağazanı, toptan satışı neyse bunu bir şekilde yurt dışı ile yürütmek isterdim. Benim şu an ilerideki hedefim bu. Yani burada bir marka oluşturup işte Avrupa'nın belli ülkelerinde belli yerde bir toptan mağazaları kurup oradan tamamen dağıtımı yapmak.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi bizim kardeşlerimize söyleyeceğimiz şey çok basittir. Her şeyden önce bir hedef varsa, önünüzde bir hedefiniz varsa en büyük hedefiniz çalışmak olacak. Alın teri dökmek olacak. Eğer önünüzdeki hani şimdiki gençlerimiz biraz da basamakları üçer üçer atlamanın peşindeler.
Her zaman söylüyoruz, burada da söylüyoruz çalışanlarımız için de. Zor olan yol sonu hep güzeldir. Yani zorlanacaksın, uykusuz kalacaksın, terleyeceksin, alın teri dökeceksin, fazla çalışacaksın. Sonunda bunun emeğini alacaksın. Ama mutlaka alacaksın. Ama bugünkü gençlerimiz maalesef hep rahat iş, masa başı iş. Ama sonuç itibariyle bu memlekette biri bu tekstili yapacak, biri işte çöpçülük yapacak, biri bahçıvanlık yapacak. Ama her şeyin sonu Sakıp hocamız da dediği gibi çalışmak, çalışmak, çalışmak. Yani iyi bir yere varmak istiyorsanız, bir şeye sahip olmak istiyorsanız emek vermeden olamazsınız.
Emek vermeden yemek olmuyor.
Emek vermeden başarılı olabileceğiniz her işin sonu da hüsrandır. Kısa vadelidir. Emeğini vereceksin, alın terini dökeceksin. Ne zorluklarla bu hedeflere geldiğini anlayacaksın ki kıymetini bilip oradan geriye düşmemek için çabalayacaksın.